Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Hatice Özdemir, Arapça öğretmeniyim. Bu kanalda sıfırdan Arapça eğitimine yönelik videolar paylaşıyorum. Bir önceki dersimizde yazılış ve söyleniş bakımından benzeyen harfleri öğrendik. Eğer o dersi henüz izlemediysen bu derse başlamadan önce ona bir göz atmanı tavsiye ederim. Linkini kartlar kısmında ve açıklama bölümünde bulabilirsin. Bu dersimizde ise 3 temel harekeyi öğreneceğiz. Hazırsan başlayalım. Evet, Arapçada toplam 28 harf vardır demiştik ve bu harflerin tamamı sessizdir demiştik. Ve bu harfler hareke dediğimiz işaretlerle seslendirilirler demiştik önceki derslerimizde. Şimdi gel bu harekelerimize bir bakalım. Evet, ilk harekemiz fetha. Türkçesi üstün. Bu çizgi harfimizi temsil ediyor. Bu da harfin üzerine konulan harekeyi. Arapça yazılışı harekemizin şu şekilde. Fetha. Fethatun. Ancak pratikte şu kapalı T, kelime sonunda bulunan bu kapalı T pratikte okunmaz. O yüzden fetha diyoruz. Bu harfimizse, bu da harekemizse demek ki harfin üzerine şöyle bir şey koyacağız. Bakalım. Harfin üzerine yazılan hafif eğik bir çizgidir. Peki acaba bu harflere hangi sesi verir? Evet, ince harflere E, kalın harflere A sesi verir. Bakalım. Harfleri önce senin okumanı istiyorum. Daha sonra ben okuyacağım. Evet, M, K, T, S. Kalın harflere bir bakalım. Evet. Sa, H, Da, K. Sonraki harekemize geçelim. Sonraki harekemiz damme. Türkçesi ötre. Bu harfimiz, bu da işareti. Sanki küçük bir vav harfine benziyor değil mi? Bu da harfimizin Arapça yazılışı. Damme, dammetun. Yine pratikte bu T okunmaz. O yüzden damme diyoruz. Harfin üzerine yazılan küçük bir vav harfidir. Peki acaba harflere hangi sesi verir? Evet, harflere U sesi verir. Bakalım. Yine önce senin okumanı bekliyorum. Evet. Hu, zu, yu, şu. Kalın harflere bakalım.
Evet. <clears throat> Ru, du, tu, gu, su. Sonraki harekemiz kesra. Bu harfimiz, bu da hareke. Arapça yazılışı bu şekilde. Kesratun. Yine pratikte bu T'yi okumayacağız. Kesra. Harfin altına yazılan hafif eğik bir çizgidir. Burada da gördüğümüz gibi. Peki acaba harflere hangi sesi verir? Evet, harflere İ sesi verir. Bakalım, yine önce senin okumanı bekliyorum. Evet. B, C, Ki, Ş. Kalın harflere bakalım. Evet. S, H, V, G. Burada dikkat etmen gereken, harf ince de olsa, kalın da olsa İ sesi veriyor. Yani I sesi vermiyor. Sadece kalın harflerde sanki I'dan i'ye geçer gibi bir ses veriyor olabilir ama asla I sesi değil. Yani S, H, G, G sesi değil. Nasıl? S, H, V, G. Evet. Şimdi sıra sende. Haydi bakalım. Ben harfleri açacağım. Elif'ten başlayarak tüm harfleri sonra birlikte okuyacağız. Evet, önce senin okumanı bekliyorum. E, U, I. B, Bu, B. T, Tu, Ti. F, Fu, Fi. C, Cu, Ci. H, Hu, Hi. H, Hu, Hi. D, Du, Di.
Z, Zu, Zi. Ra, Ru, Ri. Z, Zu, Zi. S, Su, Si. Ş, Şu, Şi. Sa, Su, Si. Da, Du, Di. Ta, Tu, Ti. Za, Zu, Zi. A, U, I. Ga, Gu, Gi. F, Fu, Fi. Ka, Ku, Ki. Ke, Ku, Ki. L, Lu, Li. M, Mu, Mi. N, Nu, Ni. H, Fu, Hi. V, Vu, Vi. Y, Yu, Yi. Evet, harflerimiz bu kadardı. Bugünkü öğreneceğimiz harekeler de bu kadardı. Bugün Arapçada E, U ve İ sesini veren harekeleri gördük. Neydi bunlar? Fetha, damme ve kesra. Bir sonraki dersimizde kendinden sonra bitişmeyen harfleri öğreneceğiz. Ayrıca bu derste öğrendiğimiz konuyu hazırladığım interaktif etkinliklerle de pekiştirebilirsin. Ve yine bu harekeleri bir alfabe şarkısıyla pekiştirebilirsin. Linklerini açıklama kısmına bırakmış olurum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İlellika fi dersin kadim.